Sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki konuğumuz güzellik koçu ve skinolojist Esra Deniz. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk.
Bu nasıl güzel bir renk?
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten.
En sevdiğim renk.
Evet, lila değil mi?
<laughs> Çok seviyorum enerjisini.
<laughs> Aynı şekilde.
Esra hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Şimdi gençlerin özellikle buluğ çağına ermiş kız ya da erkek en büyük problemi akne.
Evet, maalesef.
Yani hakikaten onlar için de çok üzücü, çok ciddi, yani stres kaynağı en azından.
Çok üzücü. Evet, evet.
Sürekli aynanın karşısında. Tabii ister istemez makyajla kapatmaya çalışıyorlar. E, o daha da kötüleştiriyor.
Daha da kötü oluyor
Daha da
Aynen.
maalesef.
kötüleştiriyorlar. E, bakımını bilmiyorlar. Bu konuda hakikaten onlar için çok, evet, bir sürü ilaçlar kullanıyorlar.
Yanlış uygulamalar yapıyorlar. Kullanıyorlar maalesef, maalesef.
Evet.
Bununla ilgili çok eksik bilgiler var.
Evet.
<laughs>
Şimdi aknenin sebebi nedir? Yani gençlik dedik, hormon dedik. Bir de sizden dinleyelim. <laughs>
Şöyle hocam, aslında e, aknelerin tabii ki birden fazla sebebi var. Aslında akneler neden dolayı oluşuyor? Önce bunu bir öğrenmek lazım. Kişinin buradaki yaşı çok önemli. E, çünkü yetişkin aknesi dediğimiz bir şey de var maalesef artık.
Hı hı.
Son iki senedir zaten maskelerin e, bizde e, yarattığı tahribatı zaten e, söylemiyorum.
Hı hı.
Şimdi tabii ki akneler e, yanlış kozmetik ürünlerinden, yanlış uygulamalardan, yanlış cilt bakımlarından ya da e, hormonal e, kadın hastalıklarından e, oluşan çok ciddi akne problemi yaşayan insanlar var.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle kişinin neden bunu e, yaşadığını öğrenmemiz gerekiyor. Eğer ki kişinin akne problemi hormonal bir e, problemse mutlaka bir kadın doğumcudan e, destek alması gerekiyor.
Hı hı. Hı
Hekime mutlaka görünmesi ve kan tahlili yapılması gerekiyor. Çünkü günümüzde çok fazla e, hormon problemi ve polikistik over sendromu yaşayan kişiler var.
hı.
Ve maalesef ki yaş ortalamaları çok düştü.
Hı hı.
Ondan dolayı da öncelikle eğer ki problemimiz hormonal bir problemse bir kadın doğum hekimiyle koordineli olarak bunu ele alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Cildin bakımını ona göre alıyoruz. Eğer ki kişinin kozmetiklerle ilgili yanlış ürün kullanma, yanlış fondöten, yanlış nemlendiriciler, P H'ını bozacak ürünler kullanıyorsa onun bir önü.
Cildin P H'ını bozma gibi.
Yani önce aslında kişinin nasıl bir problemi var, hayatı nasıl, önce onu bir teşhis ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra nasıl bir program yapacağımızı konuşuyoruz kendisiyle. Bundan dolayı da e, mesela çok yanlış yapılan şeyler var. Akne problemi yaşayan insanlar bir an önce o problemden kurtulmak için çok fazla kurutucu kullanıyorlar.
Yani hatta ben limon süren, diş macunu falan süren kişiler duydum yani.
Evet. Gerçekten öyle. Çok derin bir yaradır hocam bu konu gerçekten.
Evet.
İnanılmaz gerçekten çok yanlış yani tamam evet asit iyi bir şeydir ama fazlası deriyi eritir.
Aslında Esra Hanımcığım komşusuna iyi geldi ya, ona da iyi gelecek diye düşünüyorum.
İşte o öyle <laughs> maalesef o öyle olmamalı yani.
<laughs>
Çok ciddi bir sıkıntı çünkü bu. O yüzden de kişi e, en sağlıklı cilt dengeli cilttir.
Bu kadar.
Yani sağlıklı bir cilt denilebilmesi için cildin yağ ve su dengesinin e, dengeli olması gerekiyor.
Aslında hayatımız gibi.
Aynen öyle. Yani e, eğer ki kişi e, sürekli cildine kurutucu ürünler kullanılıyorsa, çünkü öyle e, yönlendiriliyordur muhtemelen. E, cilt kendine şunu diyor. Diyor ki bir dakika ben çok fazla kuruyorum ve bana e, bilmediğim bir şey oluyor ve cilt kendini hızlıca yağlandırmaya başlatıyor.
Evet.
Dolayısıyla kuru ciltlerde de akne olur mu? Evet olur. Neden?
Yanlış ürünler.
Sivilce çıkmasın diye, akne oluşmasın diye kurutucu kullanıyorlar çok fazla.
Evet.
Bu da yanlış bir uygulama. Evet akneleri kurutacağız ama dengeli bir şekilde kurutacağız. Ee, bunu çok uzman e, önerileriyle ürünler e, kullanacağız.
Hı hı.
Ondan sonra sırasıyla gideceğiz. Aksi takdirde çok kurutucu kullanmak akneyi ve sivilceyi kökten asla çözmez.
Hı hı. Peki tedavi süreci nasıl oluyor Esra Hanım?
Ee, aslında e, tedavi süreci şöyle, bir kere mutlaka aknenin yoğunluğuna göre, e, ben yine söylüyorum neden kaynaklandığını öğrendikten sonra yirmi beş günde bir, yirmi sekiz günde bir mutlaka bir akne bakımı yaptırmalı.
Hı hı.
Yani derinin e, iç, içerisi mutlaka temizlenmeli.
Hı hı.
Derinin altına kurutucu ürünler gönderilmeli. Ancak sadece ayda bir sefer yapılan bir bakım evde sizin yanlış ürün kullanmanızla destekleniyorsa hiçbir şeyi çözemezsiniz.
Yine sıkıntı.
Yani yapılan bakımla evdeki e, kozmetik olarak kullandığınız, daha doğrusu yani cildinize e, jest olarak kullandığınız kremler, serumlar, tonikler vesaire bunlar yanlışsa aslında tekrardan başa dönülür.
Hı hı. Hı hı.
E, akneleri kurutmak için birden fazla tabii ki e, teknikler var. Bunlardan biri karbon peeling de e, çok e, etken.
Hı hı.
E, normal kullandığımız bakımlarda e, kurutucu e, yine derinin altına inmeyi başarabilen e, çok özel e, ürünler var.
Hı hı.
Onlarla aslında e, akneleri çözüyoruz. Çünkü akneyi siz dışarıda görüyorsunuz ama aslında onun kökü kıl köküne kadar uzanıyor.
Hı hı. Evet.
Bizim işimiz yüzeyle değil, bizim işimiz derinin altıyla.
Hı hı.
O yüzden de yapılan uygulamalar ve evde kullanılan ürünler çok önemli.
Yani sadece sizin yaptığınız işlem değil, Evde de aslında bu bakımın devamını ettirmesi gerekiyor diyorsunuz, değil mi?
Evet, evet, evet. Yani tek başına bakım da çok bir işe yaramaz. Tek başına evde kullanılan ürün de. Çünkü kişi ne kadar temizleyebilir ki cildi evde?
Hı hı.
Yani yıkadınız, dezenfekte ettiniz, toniklediniz, ürünleri kullan. Ama hayır, o gözeneklerin ayda bir sefer açılıp derinlemesine bir e, temizliğe ve nefes almasına ihtiyacı var cildin.
Kesinlikle.
O yüzden
Aslında ben ne diyorum Esra Hanım biliyor musunuz? Akne bakımı eşittir temizlik. Temizlik, temizlik.
kesinlikle öyle, kesinlikle öyle.
Şimdi şöyle bir şey, aknesi olan kişilerde daha sonra ciltte ciddi anlamda bir takım skarlar oluşuyor, bir
Evet.
Evet.
takım izler oluşuyor.
Doku kayıpları.
Bu izlere yönelik olarak ne tip ürünler kullanıyorsunuz ya da tavsiye ediyorsunuz?
Eee, aslında şu şekilde, yani eğer ki kişinin e, skar izlerinin ne kadar derin olduğu da çok önemli. Mutlaka içeriden eğer ki kişinin e, vitamin kaybı varsa e, bir kere o vitamini e, vücudu tamamlamalı.
Hı hı.
Bu e, şart olan bir şey. E, skar izlerinin derinliği çok önemli. Bunu karbon peelingle de halledebiliyoruz. Mezoterapi tekniği olan yine mikro iğneleme e, tekniğiyle de bunu halledebiliyoruz.
Hı hı.
Yani aslında e, derinin yenilenmesini sağlayacak işlemler yapıyoruz. Ama kişi yüzünü yara bere içinde görmek istemiyor ya da e, soyulmasını istemiyor. Bunu daha e, hafif hafif dozlarla kişinin e, cildinin müsaitliğine göre aslında karar veriyoruz. Ve cilt yenileyici, e, seramit tabakasını güçlendirici ürünler kullanmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu tarz skar izleri olan ya da çok hassasiyeti olan, hassasiyetten kaynaklanmış da işte bu izlere sahip olan kişiler cilt seramiti kaybediyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla kayıp edilen o seramiti yerine koymak gerekiyor. Evde kullandığı ürünlerde mutlaka bunun e, yerine koyuyor özelliğini taşıyor olması lazım. E, mezoterapi yöntemleriyle ya da e, karbon peeling yöntemleriyle e, bunları yerine koyuyoruz ama yine söylüyorum, yapılan mutlaka uygulamalarda ciltten neyi alıyorsanız cilde onu geri vermek zorundasınız. Aksi takdirde e, deri size artık hani isyan bayrağını e, çekiyor maalesef. O yüzden de mutlaka e, koruma duvarını e, güçlendirecek ürünler ve uygulamalar yapılmalı.
Bariyeri. Hı hı. Kesinlikle. Aslında skar izlerinde bahsetmişken tekrar akneye dönmek istiyorum. Çünkü akneyi yaptık, akneyi biz oluşturduk, sonra skar izi çıkıyor ona göre biliyorsunuz ki.
Evet, evet.
Peki bu akneyi oluşturmada yanlış yapılanlar nelerdir? Neler gençlerimiz yanlış yapıyordu böyle bu şekilde akneli bir şekilde devam ediyorlar?
Şimdi e, zaten eğer ki kişi akneye meyilli bir e, cildi varsa Eğer ki bunu çok fazla kurutmaya yönelik işlemler yapıyorsa o kuruluğun da verdiği bir akne oluşumu oluyor. Bir kere kullandıkları, eğer ki kişi makyaj yapıyorsa e, kullandığı fondötene kadar bu çok önemli. Yani yağlandırıyor mu? Gözeneklerin içine tıkıyor mu?
Tıkıyor mu?
Sonra ne kadar temizleniyor? E, yediği içtiği şeyler, yani işte maalesef cipsler, e, gazlı içecekler, e, sağlıksız beslenme, e, bunları, evet kızartmalar, bunlar çok fazla etken oluyor.
Kızartmalar.
Ee, özellikle de mesela birçok danışanımda benim e, belli bir şeylere hassasiyeti var. Bunu yediği an biliyor ki aknesi oluşacak, e, sivilcesi çıkacak vesaire. O yüzden de kişinin aslında kendi bedenini iyi tanıyor olması lazım. Bu da tek başına bunu keşfedemiyor. Bizlere geliyor, konuşuyoruz.
Kesinlikle.
Aslında onun sosyal hayatını konuşuyoruz. Sosyal hayatını konuştuktan sonra aslında nerede hatalar yapıyor kısmını oradan sonra görüyoruz. Mutlaka uzak durması gereken yiyecekler oluyor. Mutlaka cilt bir şeye reaksiyon veriyor çünkü. Burada genetik faktörler oluyor, hormonal faktörler oluyor. Ee, aslında o keşif çok önemli. Onu bulduktan sonra inanın nokta atışı yapıldığında ben hayat boyu ben e, bu sivilcelerle mi yaşayacağım diyen nice insanlar bu işten kurtuldu.
Hı hı. Sadece aslında gençlerde değil, ileriki yaşlarda da, gençlerde çıkmadığında da ileriki yaşlarda çıkma ihtimali de oluyor biliyorsunuz.
Ama nokta atışı. Evet. Evet. İşte yetişkin aknesi denilen maalesef kısım o.
Evet, o çok daha zor. <chuckles>
İnsanlar e, bunu bilmiyordu birkaç sene öncesine kadar. Yani e, kadın kırk beş yaşında diyor ki benim neden aknem oluşabilirdi?
Bu zamana kadar hiç oluşmadı.
Hiç oluşmamış, ergenliğinde de hiç bunu yaşamamış ve e, inanılmaz anlamsız bir e, araştırma içine giriyordu. Halbuki gerçekten yetişkin aknesi denilen e, bir problem oluşmaya başladı. Bunların da önüne geçilir mi? Evet geçilir ama yüzde yüz doğru işlem, doğru yaşam tarzı ve doğru bakım.
Evet.
Aksi takdirde maalesef e, sonuca varılmıyor. Bir an çözüm e, buluyorlar, ondan sonra maalesef olmuyor.
Kesinlikle.
İlaçlardan, haplardan hiç zaten konuşmuyorum. Yani ucu olmayan e, işlemler ve e, ilaç kullanımları yapıyorlar. E, o da maalesef bağışıklık aldıktan sonra bir şey ifade etmiyor.
Evet, haklısınız. <chuckles>
Peki Esra Hanım, bu karbon peeling var biliyorsunuz. Karbon peel özellikle akne tedavisinde kullanılan bir e, yöntem. Bunun faydaları nedir? E, zararları var mıdır? E, yani kimlere yapılır, kimlere yapılmaz? Biraz bundan bahseder misiniz?
E, karbon peeling e, aslında Hangi işlemi, yani karbonu hangi amaçla kullanacağımız çok önemli. Bunu bir leke için mi kullanacağız? Bunu akne için mi kullanacağız? Bunu skar izleri için mi kullanacağız? Bu çok e, önemli. E, karbon peeling kimlere yapılmaz? Aşırı derecede hassasiyeti varsa kişinin, e, kılcal damarları çok yüzeydeyse, e, daha çok böyle e, roza dediğimiz e, hassasiyetler ve kızarıklıklar söz konusuysa derinin e, daha e, kaliteli bir hale getirmeden karbon peeling yapmayı pek istemiyoruz.
Hı hı.
Daha çok aslında yoğun bir karbon peeling yapacaksak bunları kış aylarında yapmayı tercih ediyoruz.
Hı hı.
E, çünkü yaz aylarında ne kadar olursa olsun adı üstünde peeling, bir şekilde siz görmeseniz de cildi yeniliyor. E, o yüzden de kişinin koruyor olması cildini çok e, önemli. E, bunu da yüzde yüzünün bir e, şeyini, e, garantisini de alamayacağımız için danışanlarımızdan karbon peelingi daha çok kış aylarında yoğun olmak üzere yapıyoruz ve e, akneler üzerinde, skar izleri üzerinde çok güzel e, farklılıklarını görüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Yani cildi yenilediğini e, ve değişimini, renk eşitsizliğini yok ettiğini ve cildi daha çok gözenekleri sıkılaştığını zaten ortalama bir iki üç seans sonra görüyoruz.
Akneli ciltlerle ilgili en detayına kadar indik Esra Hanımcığım. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim ben.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Bugün bizlerle güzellik koçu ve skinolojist Esra Deniz bizlerle birlikteydi ve akne bakımıyla ilgili ve akneli ciltlerle ilgili en ince detayına kadar bizlere anlattı. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.